Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Muhammed Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle olmak her zamanki gibi çok güzel. Bugün yeni bir gramer dersiyle karşınızdayım ve bu gramerdeki 18. dersimiz ve bugünkü konumuz yine could arkadaşlar. Ama could'un daha önce biz can'in geçmişi olan halini görmüştük. Yani yapabiliyordum, yapabilirdim, yapabildim anlamındaki could'u görmüştük. Could'un arkadaşlar başka bir işlevi daha var. O da olasılıkta ve ricada kullanılıyor. Evet, başlığımızda zaten could yazıyor arkadaşlar. Possibility, olasılık, ihtimal demek. Request de rica demek. Bakalım ne diyor? Could, can'in geçmişi anlamı dışında olasılık içinde kullanılır. Yani yapabilir, edebilir anlamında. İhtimal bildiren cümleleri ifade ederken kullanılır. Ahmet geç gelebilir. Ben sınıf başkanı olabilirim gibi. Olumsuzu imkansız anlamındadır. Yani Ahmet suçlu olamaz. Mehmet bu gece gelemez gibi. Yani olumsuzu can gibidir. He couldn't come. O gelemez bu akşam. Böyle bir ihtimal yok. Aynı zamanda rica içinde kullanılır. Bana yardımcı olabilir misiniz? Tuzu uzatabilir misiniz gibi cümlelerde. Could you please pass the salt? Lütfen tuzu uzatabilir misiniz gibi cümlelerde kullanabiliriz arkadaşlar. Yani could'u nerede kullanıyormuşuz? Daha önce görmüştük. Bir, can'in geçmişi. Bir şeyi yapabiliyordum. Çocukken yüzebiliyordum. Bu anlamı veriyor. İki de ihtimal. İhtimal neydi arkadaşlar? He could come late. O geç gelebilir. Bir de ricada. Could you help me please? Lütfen bana yardım eder misiniz? Gibi. Şimdi arkadaşlar fiil çekimlerimizi okuyaraktan ihtimal ve rica anlamına bakalım. I could disfigure, biçimsizleştirebilirim. I couldn't disfigure, biçimsizleştiremem. I could disgrace, rezil kepaze edebilirim, rezil kepaze yapabilirim. I couldn't disgrace, kepaze edemem. I could disgruntle, üzebilirim. I couldn't disgruntle, üzemem. I could disguise, gizlenebilirim. I couldn't disguise, gizlenemem. I could disband, dağıtabilirim. I couldn't disband, dağıtamam. Şurada M eksik olmuş. Affınıza sığınaraktan M koyuyorum. Ama büyük M oldu. I could discard, I could discard, gözden çıkarabilirim. Türkçe'de arkadaşlar discard bir şeyi çıkarıp atmak demek. Türkçe'de ıskartaya çıkarmak anlamı var. Bir şeyi artık kullanmamak. O da buradan geliyor. Discard, ıskartaya çıkarmak, gözden çıkarmak, atmak, kullanmak, üzerinden atmak gibi. I could discard, gözden çıkarabilirim. I couldn't discard, gözden çıkaramam ya da ıskartaya çıkaramam.
I could discern, kavrayabilirim. I couldn't discern, kavrayamam. You could disgust, bezdirebilirsin. You couldn't disgust, bezdiremezsin. You could dishevel, karma karış edebilirsin. You couldn't dishevel, karma karış edemezsin. You could dishonor, rezil edebilirsin. You couldn't dishonor, rezil edemezsin. You could disillusion, gerçeği gösterebilirsin. You couldn't disillusion, gerçeği gösteremezsin. You could disintegrate, çözülebilirsin. You couldn't disintegrate, çözülemezsin. Şu yanlış olmuş, iyi olacak. You could disinterest, you could disinterest, ilgisizleşebilirsin. You couldn't disinterest, ilgisizleşemezsin. You could dislike, beğenmeyebilirsin. You couldn't dislike, mutlaka beğenirsin. Yani beğenmemezlik edemezsin anlamında. You could dislocate, kaydırabilirsiniz. You couldn't dislocate, kaydıramazsınız. You could dislodge, çıkarabilirsiniz, yerinden oynatabilirsiniz. You couldn't dislodge, çıkaramazsınız. You could dismantle, sökebilirsiniz. You couldn't dismantle, sökemezsiniz. You could dismay, korkutabilirsiniz. You couldn't dismay, korkutamazsınız. We could dismiss, azledebiliriz. Yani işinden onu yani pozisyondan onu değiştirebiliriz pozisyonunu. Onu o işten alıkoyabiliriz. We couldn't dismiss, pardon bu şey olacak. Bir dakika. We could dismiss, azledebiliriz. We couldn't dismiss, azledemeyiz. We could dismount, inebiliriz. We couldn't dismount, inemeyiz. We could disorder, bozabiliriz. We couldn't disorder, bozamayız. We could disorientate, disoriontate, şaşırtabiliriz. We couldn't disorientate, şaşırtamayız. We could disown, inkar edebiliriz. We couldn't disown, inkar edemeyiz. We could dispatch, sevk edebiliriz. We couldn't dispatch, sevk edemeyiz. We could dispel, giderebiliriz. We couldn't dispel, gideremeyiz. We could disown, inkar edebiliriz. We couldn't disown, inkar edemeyiz. We could dispatch, sevk edebiliriz. We couldn't dispatch, sevk edemeyiz. We could dispel, giderebiliriz. We couldn't dispel, gideremeyiz. They could dispense, feragat edebilirler. Yani haklarından vazgeçebilirler. They couldn't dispense, feragat edemezler. They could disperse, dağıtabilirler. They couldn't disperse, dağıtamazlar. They could displace, yerinden çıkarabilirler. They couldn't displace, yerinden çıkaramazlar.
They could display, gösterebilirler. They couldn't display, gösteremezler. They could displease, gücendirebilirler. They couldn't displease, gücendiremezler. They could dispose, elden çıkarabilirler. They couldn't dispose, elden çıkaramazlar. He could dispossess, el koyabilir. He couldn't dispossess, el koyamaz. He could disprove, çürütebilir. He couldn't disprove, çürütemez. Yani burada bir tezi çürütmek anlamında arkadaşlar. He could dispute, çekişebilir. He couldn't dispute, çekişemez. He could disqualify, diskalifiye edebilir. He couldn't disqualify, diskalifiye edemez. He could disregard, önemsemeyebilir. He couldn't disregard, kesin önemser. Yani önemsememezlik edemez anlamında. He could disrespect, saygısızlık edebilir. He couldn't disrespect, saygısızlık edemez. She could disrupt, bozabilir. She couldn't disrupt, bozamaz. She could dissatisfy, memnun edemeyebilir. She couldn't dissatisfy, affedersiniz. She could dissatisfy, memnun edemeyebilir. She couldn't dissatisfy, memnun eder. Yani memnun etmemezlik yapamaz. She could dissect, inceleyebilir. She couldn't dissect, inceleyemez. She could disseminate, yayabilir. She couldn't disseminate, yayamaz. She could dissipate, çarçur edebilir. She couldn't dissipate, çarçur edemez. She could dissolve, feshedebilir. She couldn't dissolve, feshedemez. It could dissuade, caydırabilir. It couldn't dissuade, caydıramaz. It could distain, lekeleyebilir. It couldn't distain, lekeleyemez. Could I disfigure, biçimsizleştirebilir miyim? Couldn't I disfigure, biçimsizleştiremem mi? Couldn't I disgrace, kepaze edebilir miyim? Couldn't I disgrace, kepaze edemem mi? Ya da kepaze edemez miyim? Anlamına da gelebilir. Could I disgruntle, üzebilir miyim? Couldn't I disgruntle, üzemem mi? Üzemez miyim? Gibi. Couldn't I disguise, gizlenebilir miyim? Couldn't I disguise, gizlenemem mi? Could I disband, dağıtabilir miyim? Couldn't I disband, dağıtamam mı? Could I discard, gözden çıkarabilir miyim? Couldn't I discard, gözden çıkaramam mı? Could I discern, kavrayabilir miyim? Couldn't I discern, kavrayamam mı? Could you disgust, bezdirebilir misin? Couldn't you disgust, bezdiremez misin? Could you dishevel, karma karış edebilir misin? Couldn't you dishevel, karma karış edemez misin?
Could you dishonor? Rezil edebilir misin? Couldn't you dishonor? Rezil edemez misin? Could you disillusion? Gerçeği gösterebilir misin? Couldn't you disillusion? Gerçeği gösteremez misin? Could you disintegrate? Could you disintegrate? Çözebilir misin? Couldn't you disintegrate? Çözemez misin? Olacak. Çözemez misin? Pardon. Bu could you disintegrate? Çözülebilir misin? Hem de hem çözülebilir misin hem de çözebilir misin anlamında bir şey. Bu da tabii hem de couldn't you disintegrate? Çözemez misin hem de çözülemez misin anlamları da var. Could you disinterest? İlgisizleşebilir misin? Couldn't you disinterest? İlgisizleşemez misin? Could you dislike? Beğenmeyebilir misin? Couldn't you dislike? Beğenmemen olası mı? Could you dislocate? Kaydırabilir misin? Couldn't you dislocate? Kaydıramaz mısınız? Could you dislodge? Çıkarabilir misiniz? Couldn't you dislodge? Çıkaramaz mısınız? Could you dismantle? Sökebilir misiniz? Couldn't you dismantle? Sökemez misiniz? Could you dismay? Korkutabilir misiniz? Couldn't you dismay? Korkutamaz mısınız? Could we dismiss? Azledebilir miyiz? Couldn't we dismiss? Azledemez miyiz? Could we dismount? İnebilir miyiz? Couldn't we dismount? İnemez miyiz? Could we disorder? Bozabilir miyiz? Couldn't we disorder? Bozamaz mıyız? Could we disorientate? Disorientate. Şaşırtabilir miyiz? Couldn't we disorientate? Şaşırtamaz mı? Şaşırtamayız mı? Ya da şaşırtamaz mıyız? İkisi de olur. Could we disown? İnkar edebilir miyiz? Couldn't we disown? İnkar edemeyiz mi? Could we dispatch? Sevk edebilir miyiz? Couldn't we dispatch? Sevk edemeyiz mi? Could we dispel? Giderebilir miyiz? Couldn't we dispel? Gideremeyiz mi? Could they dispense? Feragat edebilirler mi? Couldn't they dispense? Feragat edemezler mi? Could they disperse? Dağıtabilirler mi? Couldn't they disperse? Dağıtamazlar mı? Could they displace? Yerinden çıkarabilirler mi? Couldn't they displace? Yerinden çıkaramazlar mı? Mesela yerinden çıkaramayabilirler mi de olur arkadaşlar. İkisi de var. Could they displace? Gösterebilirler mi? Couldn't they displace? Gösteremezler mi? Could they displease? Gücendirebilirler mi? Couldn't they displease? Gücendiremezler mi? Could they dispose? Elden çıkarabilirler mi? Couldn't they dispose? Elden çıkaramazlar mı? Could he dispossess? El koyabilir mi? Couldn't he dispossess? El koyamazlar mı? El koyamaz mı olacak? Çoğul olmuş. El koyamaz mı?
Could he disprove? Çürütebilir mi? Couldn't he disprove? Çürütemez mi? Could he dispute? Çekişebilir mi? Couldn't he dispute? Çekişemez mi? Could he disqualify? Diskalifiye edebilir mi? Couldn't he disqualify? Diskalifiye edemez mi? Could he disregard? Önemsemeyebilir mi? Couldn't he disregard? Önemsememezlik edemeyebilir mi? Could he disrespect? Saygısızlık edebilir mi? Couldn't he disrespect? Saygısızlık edemez mi? Yani da saygısızlık etmeme ihtimali var mı anlamında, tam tersi. Couldn't he disrespect? Onun saygısızlık etmeme ihtimali var mı? Could she disrupt? Bozabilir mi? Couldn't she disrupt? Bozamaz mı? Could she dissatisfy? Memnun edemeyebilir mi? Couldn't she dissatisfy? Memnun edememezlik yapmaz değil mi anlamında. Yani mutlaka memnun etmez anlamında. Could she dissect? İnceleyebilir mi? Couldn't she dissect? İnceleyemez mi? Could she dissect? İnceleyebilir mi? Couldn't she dissect? İnceleyemez mi? Could she disseminate? Yayabilir mi? Couldn't she disseminate? Yayamaz mı? Could she dissipate? Could she dissipate? Çarçur edebilir mi? Couldn't she dissipate? Çarçur edemez mi? Could she dissolve? Feshedebilir mi? Couldn't she dissolve? Feshedemez mi? Could it dissuade? Caydırabilir mi? Couldn't it dissuade? Caydıramaz mı? Could it distain? Lekeleyebilir mi? Couldn't it distain? Lekeleyemez mi? Evet. Arkadaşlar, bugün could sözcüğünün olasılık, ihtimal bildiren anlamıyla rica anlamını kullandık. Geçmişteki kullanımıyla karıştırmayın. Lütfen. Onun dışında diyeceğim çok fazla bir şey yok. Umarım işinize yaramıştır video. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben Kaan Muhammed Şahin. Nice güzel videolarla görüşmek üzere.